Hadi vuralım elimizi o zaman.
Vuralım.
Tamam.
Abi merhaba.
Merhaba.
Yani acayip bir sabaha uyandık. Biliyorsun genelde cuma günleri çekiyoruz programları. Yani bir baktım Kanye West acayip bir açıklamalar yapmış dediler. Ulan ne diyebilir ki, ne olabilir ki? Bir televizyon programına katılmış, bir şeyler demiş, etmiş. Yok işte e, hitleri beğeniyorum, şu oluyor, bu oluyor. E dedim peki yani N B A'de yazıyor çünkü hashtagler. Ulan N B A nasıl geldi iş? Abi Kanye West demiş ki kardeşim ben bu adamı dediği adam da Chris Paul, Chris Paul'u eşimle yakaladım demiş.
Tabii.
Lan dedim hani nasıl yani? Bu bayağı yakalanabilen bir şey mi? Yani ne oldu, ne bitti?
Bir de bize niye söylüyorsun aslında? Twitter'da niye söylüyorsun?
Yani niye, niye paylaşıyorsun aslında?
Tabii.
Sence <laughs> Kanye West neden paylaştı bunu bizde?
Kanye West'in aklına neyin hükmettiğini bilmek mümkün değil. Benzer şekilde Kyrie Irving'in de mesela aklına neyin hükmettiğini bilmek pek mümkün değil.
Hı hı.
Bu arkadaşlar biraz daha kestirilemez, daha cins adamlar. Bu yüzden çok fazla bunun üstüne oyalanmıyorum, çok düşünmüyorum.
Hı hı.
Onun haricinde belki mesela bugün konuşabileceğimiz gündemler arasında Boston Celtics'in istikrarlı performansı, Lakers'ın son dönemdeki çıkışı, hatta belki Japonya'nın elemesi olabilecekken Kanye West son düzlükte hata yapıp tabii Chris Paul'u bir şeyle itham etti falan.
Tabii. Bir durun dedi, ben bununla giriyorum.
Şimdi Chris Paul bildiğimiz gibi aile babası, iki çocuğu var, on yıldır evli bir arkadaş, seksen beş doğumlu olması lazım, otuz yedi yaşında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Winston-Salem doğumluymuş, bak hatta aklımda o da kaldı.
Hı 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 hı.
Kuzey Carolinalı falan bir adam. Bildiğimiz kadarıyla da çok böyle bu tarz bir olayı yok. Çok skandalı vesaire karıştığı bu gibi gece hayatıyla ilgili muhabbet veya aktif bir gece yaşantısı, kadınlarla çok ciddi ilişkileri falan yok.
Yok. Hı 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 hı.
Dolayısıyla Kanye West'in böyle bir iddia ortaya atması, ileri sürmesi falan biraz enteresan oldu. Çünkü öteki kardeşlerinde vesaire N B A sporcularıyla ilişki falan çok var. Kim Kardashian'da da var gerçi.
Var, doğru.
O da Kris Humphries'le evlenmişti vesaire ama durup dururken bir anda bombayı böyle Chris Paul üzerinden patlatması tabii bir enteresan.
Hı hı. Yani enteresan, benim anlamadığım husus, yani bunu paylaşma sebebini zaten anlamadım bir kere. Sonuçta yani mantıken eski eşi.
Tabii.
Ve hani bu denli bir şeyi yani ne bileyim düşmanına dahi yapmazsın dedikleri bir kategoride sanki bence. Yani eğer böyle bir gerçekte varsa şayet. Ama onun harici de yani bu Kardashian şeyinin bu sürekli bir sarmalı beni açıkçası yordu. Yani çünkü şeyden dolayı yordu. Böyle bir gün içindeyken uf, Kardashianlar, şunlar bu, bu beni çok yordu demiyorum. Ama hani, hani bir yordu yani. Sonuçta dediğin gibi yani o onunla başlıyor, o onunla bitiyor, o onunla başlıyor, o üçlükçüyle başlıyor, o bir şeyle başlıyor. Yani en son dediğin hadisede işte Kendall Jenner mesela Devin Booker'la galiba halen birlikteler. Çünkü bir ayrıldılar, barıştılar. Ondan önce bu arkadaşımız Ben Simmons'laydı. Bir önce Blake Griffin'di.
E, ondan önce Jordan Clarkson'da mesela Kendall böyle bir senin dediğin gibi yani şeyden önce dedin ya bu galiba bir ilk beş kurdu zaten kendi kendine.
E tabi. Tabi. İki tane shooting guard, bir point guard var, bir tane power forward var.
Yordu yani. Hı hı.
Ama Ben Simmons da böyle kısa forvet oynayabilecek tipte bir adam.
Bir C'de kaydırırsın arada.
Yani bir, bir tane de bir pivot koydu mu takıma tamam yani bunu koy oynar bu kadro zaten N B A'de.
Hı hı. Yani o öyle. Dediğin gibi Kim Kardashian zaten hani başlı başına bir şey. Yani o resmen yani ben Kim Kardashian'la büyüdüm diyebilirim. Sen belki demezsin. Sen zaten büyüktün. Ama ben sanki onunla büyüdüm gibi oldu.
E yani şimdi bunlar baktığın zaman tabii ilgi mıknatısı tipler. Çok böyle biraz daha düşük profildeki insanlar aslında.
Hı hı. Öyle.
Ama paraya ulaştıktan sonra da tabii bu tavırlarını da sürdürüyorlar.
Hı hı.
İnsanlara yaklaşıyorlar, yapışıyorlar vesaire. Sen de yine konuşmuştuk. Cristiano Ronaldo ile ilgili de böyle tam net olmayan muğlak bir ifade kullanıyor aslında Kim Kardashian.
Tabii canım.
Bunlar tamamen ilgi çekmek için, P R yapmak için, kendi tanıtımını yapmak için kullanılan hadiseler.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Kanye West'in o dediğin programa çıkarkenki giyimine de baktığında öyle bir durum var.
Ha, maske.
E bakıyorsun tabii ben daha evvel izlememiştim o adamı. Elde İncil var.
Hı hı.
İşte böyle banka soyguncusu gibi kadın çorabı giymiş kafasına.
Hı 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 hı.
Öyle bir giyimle çıkmış, kostümle çıkmış vesaire filan. Sen işte o adamın kafa yapısından ne bekliyorsun? Ondan sonra bu adam gidiyor Amerikan başkanlığına filan aday oluyor. Böyle cinsin teki. E şimdi bununla beraber olan insanın da zaten hayatı böyle.
Hı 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 hı.
E zaten bir de daha geriye gittiğimiz zaman Kardashianların hayatında biliyorsun bu O J Simpson'la ilgili olan hadise de var.
Doğru.
O J Simpson cinayetinin aslında işte O J Simpson'ın aile dostu olması lazım bunların.
Hı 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 hı.
E oradan yakaladıkları bir ün de var aslında. Kadın bunu kullanmış. Bunların babası avukatı.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam dizide o şekilde anlatmışlardı.
Şeyde oynayan herif. Friends'de mi oynuyordu?
Friends'te oynayan adam yani David Schwimmer.
Doğru. Yani şey o şey oynayan tabii. O dizide oynayan adamın dedim.
Tabii tabii. E, o adam hani şeyde de O J Simpson dizisinde de onu oynuyor.
Doğru.
Diğer rolü gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Bob Kardashian galiba işte.
Öyle bir şeydi evet.
Her neyse. Genel olarak baktığın zaman tabii bunlar ilgiyi böyle üstüne çeken, mıknatıs gibi böyle tutan tipler. E sen söyledikten sonra ben bunların aile soy ağacına baktım.
Hı hı.
Şimdi ben kim nedir bilmiyorum.
O müthiş bir soyaç bu arada.
E bakıyorsun soy ağacına zaten bir böyle Osmanlı hanedanı gibi dört koldan geliyor. Bir tanesinden dört tane.
Hı hı.
O onunla sonra birlikte olmuş. Bir de tabii bunlar sadece çocuklarıyla beraber olan soy ağacı, hanedan ağacı. Böyle Habsburglar gibi filan böyle bir sürü insan var filan.
Ha tabii.
E bakıyorsun hep magazinsel aileler bunlar.
Tabii tabii. E bir zamanlar baba var, şimdi baba yok, anne oldu, iki anne oldu.
Ya öyle, öyle tabii.
Yani o, o mesela acayip. Yani ben bak oraya girmiyorum mesela o konuya. Hani şey olarak girmiyorum. <laughs> Hani çünkü Kendall'la Kylie biraz oradan bence bir şeyi var. Hani bir aile bir acayip yani. Hani ailede
Ya aile acayip. Bir de tabii lafını kestim. Ricky Gervais falan esasen bununla ilgili gereken eleştirileri kendince işte esprili bir dille yapmıştı.
Hı,
Hatırlıyorsun bazı esprileri filan. E, o biraz daha tabii kara mizah seven birisi.
doğru.
Dolayısıyla güzel bir şekilde vurdu. Şimdi espri direkt aklıma gelmedi.
Hı hı.
E ama baktığın zaman galiba Altın Küre ödüllerinde falan da bir eleştiri getirmişti. Bir böyle takılmıştı Bruce Jenner'a.
E yani tabii.
Caitlyn Jenner'a daha doğrusu.
Yani şeyde bir de yani ben mesela sabah uyandığımda, bugün cuma sabahı uyandığımda hani Twitter'ı açtım, tam böyle bir şey gördüm ama diğer mesela Reddit'tir falanca forumlara girdiğimde hemen o kalıplar gelişti. Break the internet, yok hani internet yıktı geçti bilmem ne.
Yok.
Ama ben mesela kendi açımdan artık onu hissetmiyorum. Yani kendi özelimde şunu diyorum ya, herhalde şu an interneti böyle yıkabilecek, yani ulan ne oluyor bir daha gireyim takip edeyim, yegane şey şu an herhalde Dünya Kupası'nın Messi'nin ya da Ronaldo'nun kazanması. Onun harici yani olayı gördüm. Dedim tamam, baktım sağ altta like'a baktım ne kadar fav gelmiş. Ha iyi bilmem ne. Benim için bitti mesela hadise. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Ya çok fazla haber bombardımanına maruz kalmamızla alakası var. Baktığın zaman tabii işin sıkıcı tarafı çok ciddi anlamda bilgi aşırı yüklemesi oluyoruz. E şimdi böyle bir ortamda zaten sağlıklı bir iletişimden ve genel olarak etkilenebilme özelliğinin kalmasından bahsetmek pek mümkün değil.
Hı hı hı.
Bunu mesela genelde çiftler de kendi arasında yaşıyor. Eskiden neydi? Bundan on beş yirmi yıl önceki mesela bizim ilişkilerimize falan gittiğin zaman sen sokakta bir birini görüyorsun, hoşlanıyorsun, kesişiyorsun veya işte böyle belli yerlerde denk geliyorsun.
Hı hı.
Arkadaş çevrende bazı şeyleri ayarlamaya çalışıyorsun. Ondan sonrasında işler gelişiyor veya gelişmiyor. Ondan sonra ayrıldığın zaman da genelde yollar gerçekten ayrılıyordu.
Tabii canım.
Hiçbir şekilde haber alamıyorsun. Ne olup ne bittiğini bilmiyorsun.
Hı hı.
Bazen bir arkadaşından duyuyordun. Aa işte falanca Ayşe'ye atıyorum. İzmir'e taşınmış, orada iş bulmuş, evlenmiş, çocuk yapmış falan.
Tabii.
Böyle bilgi alıyordun. Şimdi öyle değil ki anasını satayım. Bir ayrılıyorsun. Ondan sonrasında Instagram'dan bütün gönderiler devam ediyor yandan.
Tabii. Ha, onu sessiz alacağım mı, engelleyeceğim mi, şunu yapacağım, bunu yapacağım mı?
Hikayeleşmeler, o ona laf atıyor. O E işte tabii ki. Yok takipçiden mi çıkaracaksın?
Doğru.
İşte şimdi zaten o yüzden Wanda Nara ile Mauro Icardi arasında çıkan muhabbet de bu kadar ilgi çekiyor ya.
Hı hı hı.
Bildiğin herkesin önünde işte bütün sadece Galatasaray camiası da değil. Bütün böyle Türk kamuoyunun ve Arjantin kamuoyunun filan da önünde bunlar ilişkilerini yaşıyorlar.
Yordu yani.
Bir, bir ayrılıyorlar, bir barışıyorlar.
Tabii tabii Maldivlere gidiyorlar, çok iyi izliyorlar. Uçakla dönerken yok ya gene olmadı filan.
Ya olabilir <laughs> tabii ki sen kalkıp şimdi böyle Fatih Terim'in Galatasaray'a gelişi gibi böyle sürekli sürekli bir insanlara şans verirsen e şimdi bazı şeyler bir noktadan sonra ekşiyecektir yani.
Aha.
Burada da çok gerçekçi olmak lazım. Ama tabii genel anlamda bizim etkilenme eşiğimizin falan ben hiç kalmadığını düşünüyorum. Şimdi baktığın zaman Karadeniz'in kuzeyinde savaş oluyor.
Evet.
Ukrayna ile Rusya arasında ciddi bir çekişme var, çatışma var, işte savaş hali var.
Hı hı.
Ya ama öyle devam ediyor insanlar yaşamaya. Çok o kadar önemli değil gibi deva bir hal var.
Yok tabii canım öyle ve yani bilmiyorum şey tarafından hani Chris Paul cephesinden bir açıklama gelir mi gelmez mi, yalanlar mı onu bilmiyorum ama yani e, bu Kanye West'in işleri de belli olmuyor çünkü söylediğin gibi Belki yani tekrardan galiba bir Donda diye mi bir albüm çıkartmıştı ama gene bir albüm çalışması var mıdır ya da galiba Yeezy ayakkabılarına şey sahip mesela bununla alakalı bir şey yani artık hep de bir şüpheci yani şüpheli bir şekilde yaklaşıyor.
Hmm.
Lan acaba bundan dolayı mı yaptı ya da bundan dolayı mı? Böyle de hayat bitmez aslında ama bilmiyorum.
Oğlum tabii adam ayakkabı satacağım diye niye mesela eski eşine iftira atıyor? Bu, bu da bir, bir garip aslında.
Ha garip yani.
Ko- konunun özü biraz saçma. Ya ben o yüzden mesela Chris Paul'un durumuyla ilgili falan da ben olsam hiç sallamam bile, yanıt bile vermem. Neyse ne anasını satayım. Zaten unutulacak bir süre sonra.
Ya tabii. Ve işin garip tarafı da yani insanlar yani bizim gibi aslında ünsüz diye belki adlandırabileceğin insanların yargılarının değişmesi. Çünkü misal kadın ya da erkek Chris Paul'u bir yere koymuş. Diyor ki işte şurada oynamış, burada oynamış, bilmem, aa çocuğu var, evli, ne güzel bilmem ne. O onu bir yere koyuyor. Ve böyle bir haber, bir iddia atıldıktan sonra bir anda vay be sen böyleymişsin, böyleymişsin. Ama mesela normal birisi yaptığı zaman böyle bir hareketi tamam hani zaten öyle olabilir, nasıl olabilir bilmiyorum. Hiç böyle şeyler konuşulmuyor.
Ya aç işte Müge Anlı'yı aç. Oradan sonraki bütün vaziyetleri gör, böyle çarşaf gibi seriliyor.
Hı hı.
Veya gidelim işte Anadolu'ya. Herhangi bir kasabada, köyde bolca bir vakit geçirelim. Zaten fark ediyorsun böyle hadiseler çok yaygın. Bunun işte Arizonalısı, Kuzey Carolinalısı, işte ne bileyim Şebin Karahisarlısı falan yok.
Çok tabii canım. Yok yok.
Her yerde var bunlar.
Tabii. Peki e, hani daha olumlu bir şeye geçersek hani N B A'den böyle birkaç tane a- ayıkla diyeceğim sana mesela güzel bir çift yok be abi. Yani şaşırırım hakikaten duysam dediğin birkaç çift söyler misin?
Ben Jokic'i tahmin etmem. Jokic böyle çok relax bir tip gibi duruyor.
Hı hı. Hı hı.
Kafa dengi bir adam gibi. İşte eşi de Sırp yanlış hatırlamıyorsam, belki yanılıyor olabilirim.
Hı hı.
Ya kafa bir çift gibi duruyorlar. İşte öyle relax bir tip olduğu için de genel olarak böyle çok kasıntı bir adam değil Nikola Jokic.
Hı hı hı.
İşte ikinci M V P ödülünü hatırlıyorsun. Sırbistan'daki çiftliğinde kabul etmişti vesaire.
Doğru doğru.
Dolayısıyla ondan beklemem. Bir de Giannis olursa çok şaşırtır beni.
Giannis'le Maria ikilisini diyorsun.
E tabi onlar tabi çok şaşırtır.
Hı hı.
Giannis çünkü tam aile babası bir adam. Tatlı da bir adam.
Hı hı hı.
O yüzden o garipsetir beni.
Onlar tatlı. Ben çok garanti gidiyorum. Curry Ayesha diyorum. Yani o çocuklara falan bayılıyorum. Hani onların o mutfakla ilgili böyle YouTube'da videoları falan var. O mutfaktaki o samimiyeti bilmem ne harika geliyor bana. Gerçi tabii Curry Ayesha'da da biliyorsun. Hani sen söylemiştin bana hani lan bunun annesi babasına bir şey mi oldu? Hani ayrı ayrı yerlerde demiştin. Yani inşallah nazar değmez onlara. Ben de Curry Ayesha diyorum.
Bir de Tatum'a da hadi son bir değinelim. O da öyle aile babası bir tip.
Ha Tatum evet. Erken bir aile babası ama.
Çok erken canım. O da on sekiz yaşında mı ne baba olmuş ya.
Yani o da bizi çok şeye bıraktı. Hani bak Tatum bak kaç yaşında bir de bak top oynuyor sen. Hani o bizi bir şeyde bıraktı Tatum. Hani bu kadar ufak olup böyle işlere girişmesi güzel yani.
Tabii.
Vallahi başka benim diyeceğim bir şey yok.
O zaman
Yani Kanye West biraz enteresan bir sabah uyandırdı bize. Bakalım neler olacak göreceğiz.
göreceğiz. O zaman bitirelim.
Bitirelim.
Tamam. N T V Spor çıkışı yapalım yine.
Yapalım.
Kestik.